Evet, hepsine 500 bin veriyorum. Şey, fakat nasıl olur? Bunların değeri bir milyondan fazla. E, ee, ancak bu kadar verebiliyorum. İşinize gelme olursa başka bir alıcı bulasın. Peki, verin parayı. Takip edin şanslar. Mersi. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Oynayacak mısınız? Evet, hangi masa müsait? Şu dip masa, büyük para dönüyor. Peki, bana fiş getirin. Otur canım, çay kahve bir şeyler iç. Niye geldik buraya? Biraz şansımı deneyeceğim. Ne yaptığının farkında mısın? Bir an önce gidelim. Burada kaybedecek vaktimiz yok. Uzun sürmez. Buyurun Faruk Bey. Hadi geç otur sen. Gidin. Yanımdaki hanımla ilgilenin. Mine. Nereye gidiyorsun? Otur demedim mi sana? Seni bekleyemem. Geliyor musun gelmiyor musun? Ben gidiyorum. Ne halin varsa gör! Aman be! Gidersen git! Canım cicim dedikçe tepemize çıkıyorsun! Neredesin sen? Burayı sahipsiz bırakıp nereye gidiyorsun? O sakallı nerede? Sana söylüyorum, cevap versene! Adamı deli etme be! Tövbe estağfurullah! Nasıl bir kadındı? İkaz sarışın güzel bir kadınıdı. Dazlak peşinde değil. Bir de ortak buldu demek. Altınları parça parça satıp paraya çevirecek. Anlaşmamızı unutma. Bir de sen yaparsan polise giderim. Kendimi de seni de yakarım. Ne biçim hesabı abiçim bu bu kadar? E beğenmiyorsanız mu? gidin istediğiniz yere şikayet edin. Ama, e, Allah Allah. E, o, bedava olur. yemek mi vereceğiz abicim, be? Etin mi? kilosu kaçabiliyor musun sen ha? Söyle. İşin zor be Kamil abi! Evet. Bu yaşta, her işe sen koşuyorsun. Olmaz ay, ki ay, böyle abi olmaz ay, ki! Dur bakayım! Şuraya bir adam alamadım be Kamil abi! Doğru, ne yapayım be kardeşim? Neredesin ya? Şehre kadar indim. Ha insan bir haber verir. Dingo'nun ağrı burası? Ne bağırıyorsun ya? İşimiz vardı. Allah Allah, çattık be! Bu yaptığın iş değil sanki! Boş ver, sinirlenme be! Nasıl sinirlenmem canım, canım görmüyor musun yahu? İşçi çalıştırmak Arkadaşlar kadar zor abi. bir şey yok. Ben patronum, ben bir yere gidemiyorum. Sen bir kumarbaz ve dolandırıcısın. yalnız kalmamız lazım. Ama nasıl olacağını bilmiyorum. Evet, yalnız kalmamız lazım. Nasıl olacak peki? Bir fikrim var. Hmm. Ben kızdım mı bağırırım, kim olursa olsun bağırırım! Çünkü haklıyım! <laughs> ben gidiyorum Masat Hanmi'ye, Mekanı bırakıp gidiyorsunuz! Dönüyorum, kimse yok! Hele sen! Kendi kendine izin veriyorsun be! Böyle işçilik olmaz! Burası ekmek kapısı! Sahipsiz bırakılır mı? Bu seferlik affettim... ...Ama bir daha olursa gözünün yaşına bakmam. Sana ilk gün söyledim... ...Ben tembel adam sevmem! He <laughs> Hele sen! Sen bir daha habersiz bir yere git, kafanı kırarım senin! Gel otur bakayım şöyle yanıma, dur! Ocakta et var. İyi, bak yamulsun. Şerefe! <gülüyor> Şerefe! <gülüyor> Şimdi, olacak şeyler değil bunlar ya. Kapımı attırır mısın ha işte! Müşteri geldi, evet, ben bir bakayım! Hadi git bak, git bak! <laughs> Dalga geçmek yok, adam gibi çalış! Yoksa kovarım, bu gece kovarım ona... ...Penaki için, hadi git bak! Müşteriyi bekletme oğlum, işte... ...Klaksona basıyor, ne işte, mazot mu... ...Benzin mi ne istiyorsa! Sen yeni mi geldin buraya? Evet. Kamil usta yok mu? Uyuyor. İyi, şunun yağına bakıver. Peki. Tamam.